Arkadaşlar merhaba. Bu videomda Kadir Mısıroğlu'nun Selahaddin Eyyübi hakkındaki iddialarına cevap vereceğim. Aslında iddia demek de biraz mütevazi bir şey. Resmen hakaret, hakaretamiz ifadeler, hakaret, ithamlar, hakaretler, hatta küfür sayılabilecek kelimelerle arkadaşlar Selahaddin Eyyubi'yi yad etmektedir. Kadir Mısıroğlu ve benim gözümde sıfır bir adamdır. Hiçbir değeri yoktur. Ahlaki zafiyetleri olan biridir şeklinde Selahaddin Eyyübi arkadaşlar amansız bir şekilde eleştirmektedir. Şimdi öncelikle bu eleştirilerine kısaca bakacağız. Sonra bu eleştirilerinin hangi zemin üzerinde oluştuğunu yani anlamaya çalışacağız. Selahaddin'in ve ona bu eleştirilerin olmasına olanak sağlayan zemin. Buna biraz kısaca yine bundan bahsedeceğiz ve gerekli cevapları vermeye çalışacağız arkadaşlar. Şimdi öncelikle dediğim gibi isterseniz bir iddialara bakalım arkadaşlar. Kadir Mısıroğlu'nun iddiaları şu an ekranda görmüş olduğunuz videoda geçiyor. Yaklaşık 10 dakikalık bir video. YouTube'da ararsanız bulursunuz. Sesini vermedim. Fazla da benim videom uzamasın diye. Ama hani kısaca ne söylüyor burada arkadaşlar? Ne tür iddialara sahiptir? Diyor ki Selahaddin şişirilmiş bir balondur. Yani aslında hak etmediği bir değeri gördüğünü söylüyor. Kudüs'ü alma dışında bir başarısı yoktur. Büyük hezimetler de yaşamış ama bu anlatılmıyor nedense diyor. Kudüs'ün alınması başarısına Selahaddin hiçbir katkısı yoktur diyor. Müslüman kanı döktüğü için onu eleştiriyor. Nureddin Zengi'nin eşiyle evlenmesini ahlaki bir zafiyet olarak görüyor. Haçlar ile anlaşıp Anadolu'yu sattığını iddia ediyor. Haçlara iyi davrandığı için Haçlar onu övmüştür diyor. Halbuki önemli olan Müslümanların onu övmesidir diyor. Ve böyle bir şey de görmemişim diyor arkadaşlar. Böyle iddialara sahip video. Şimdi arkadaşlar tabii bu iddiaları anlamlı hale getirmek ve cevaplarımızı anlamlı hale getirmek için çok kısa bir şekilde Eyyubilerden bahsetmem gerekiyor. Bir de Eyyubi ve Zengi ilişkilerinden bahsetmem gerekiyor. Arkadaşlar şimdi Büyük Selçuklular kendi yönetim sistemleri içerisinde belirli bölgeleri güvendikleri belirli insanlara mülk olarak verirlerdi. İkta sistemi diye geçer arkadaşlar. Bu sistem içerisinde işte zengilerin ailesi, zengiler olarak bilinen eskiden köle olan bir aileye de Musul bölgesi veriliyor. Ve bu Musul bölgesi bilhassa Haçların da komşusu olduğu için İslam dünyasında yıldızı parlayan bir atabeyliğe dönüşüyor. Bunlar atabeylik oluyor. Büyük Selçuklu merkezi olarak zayıflayıp çökünce bu atabeylikler ön plana çıkmaya başlıyor ve Musul Atabeyliği de bunlardan biridir. Zengilerin Atabeyliği, İmadeddin Zengi ve ondan sonra oğlu Nureddin Zengi arkadaşlar var. Tabii bu dönemde, bu süreç boyunca da Haçlılar Orta Doğu'da 5 tane kontluk kurmuşlar. Yani bir manada devlet kurmuşlar. Ta bugünkü işte Kapadokya yani Çukurova'dan şeye kadar, Mısır'a kadar ki bütün sahil şeridini arkadaşlar Haçlılar almış ve 5 tane de kontluk kurmuşlar. Bunlar arasında kıyasıya irili ufaklı mücadeleler oluyor sürekli. Eyyubi ailesiyle Zengilerin ailesi bir yerde kaderleri kesişiyor. Onların hikayesi uzun, onu anlatmayacağım. Bu arada Eyyubilerle ilgili 4 tane videom var zaten benim sayfamda, benim YouTube kanalımda. İsteyen arkadaşlar oradan bakarak da olaya daha vakıf olabilirler. Yani 4 bölümlük bir video, bir belgesel şeyim var Eyyubilerle ilgili. Sonra bu Eyyubi ailesi Nureddin Zengi ve İmadeddin Zengi'nin ailesiyle gayet hemhal oluyorlar ve bunların Atabeyliğinin en üst düzeyde yetkilisi oluyorlar. Yani Zengilerden hemen sonra bunlar geliyor. Yani işte ordunun birinci dereceden komutanı hep bunlar olmuş. Mesela özellikle Selahaddin Eyyubi'nin amcası Şirkuh. Ve Selahaddin Eyyubi de zaten burada onların yanında büyüyor, yetişiyor. Haliyle iç içe büyüyen bir aile ve devleti arkadaşlar beraber yöneten bir aile. Sonra arkadaşlar şöyle harita üzerinden anlaşılır kılmaya çalışayım. Şimdi bunların bir müddet sonra tabii merkezi Şam oluyor. Bu Atabeyliğin merkezi bir müddet sonra Şam oluyor arkadaşlar. Sonra bu Kahire'de de Fatimi Devleti var ve Şiilerin yönettiği bir devlettir. Bunlar yani sallantıda her an yıkılmak üzere ve şu Haçlılar, şu Haçlı Emirlikleri renkli olarak gösterdiğim Haçlı Emirlikleri arkadaşlar. Gözleri Mısır'dadır. Mısır'ı kuşatmak istiyorlar. Hatta bazen böyle Arabistan'a kadar da seferler düzenliyorlar. Bir dizi gelişmelerden sonra Nureddin Zengi arkadaşlar ne yapıyor? Yani belirli istişareler sonucunda Kahire'ye üç defa sefer yaptırıyor. Kimin komutanlığında? Selahaddin Eyyubi'nin amcası olan Şerko'nun komutanlığında arkadaşlar. İlki 1164'te ilk sefer yapılıyor. İkincisi 1166'da yapılıyor. Ve üçüncüsü de 1169'da yapılıyor. Ama bahsettiğim videoda, Kadir Mısıroğlu'nun bahsettiği videoda ise diyor ki 5 ay. Halbuki 5 ay değil, burada 5 yıl var arkadaşlar. Bu ele geçirme süreci 5 yıl sürüyor aslında.
Şimdi burada arkadaşlar hasılı bir süre sonra Fatımi Devleti yıkılıyor ve Kahire'ye Şirkuh Selahaddin amcası vezir olarak atanıyor. 2 ay sonra vefat edince Selahaddin onun yerine geçiyor arkadaşlar. Böylece Selahaddin şu Kahire'de Nureddin Zengi'ye bağlı bir komutan olarak Kahire'yi yönetiyor arkadaşlar. Sonra kısa bir süre sonra Nureddin Zengi vefat ediyor arkadaşlar. Nureddin Zengi vefat ettikten sonra hemen sonra ne oluyor arkadaşlar? Şu bölgelerde emirlikler tarafından bir iktidar mücadelesi baş gösteriyor. Mesela diyelim ki Musul'u yöneten amcası, yani Nurettin amcası Mustafa Gazi var arkadaşlar. Hemen çevresini kontrol ediyor, egemenlik alanına alıyor. Halep'te emirlik yine gözü onda emirliktedir. Keza Nurettin Zengi'nin de zaten bir tane oğlu var ve o da 11 yaşında arkadaşlar. Yani Nurettin Zengi'nin yerine bakacak onun neslinden tek kişi odur bir de. Zaten sıkıntı oradan geliyor. Ama o da ismen zaten temsilcidir Zengi ailesinin. Çünkü onun etrafındaki emirlikler aslında onu yönlendiriyor arkadaşlar. Ve böylece kısa bir süre sonra, Nurettin'in vefatından kısa bir süre sonra devlet bir iç mücadele içerisine giriyor. Entrikalar dönüyor. Hatta yer yer çatışmalar oluyor. Selahaddin bir süre Kahire'den olup bitenleri izliyor. Selahaddin bu arada hem karizması hem de gücü diğerlerinin hepsinden daha yüksek. Onlar da bunun farkında. Mümkün mertebede Selahaddin gelmesini istemiyorlar. Selahaddin 5 ay bekliyor. 5 ay bekledikten sonra özellikle bu Halep emirin bir desiseden sonra zindana atılıp ona işkence ediliyor. Selahaddin gönderdiği bir elçiye aynı şeyi yapıyorlar. Elçi zindana atıp ona işkence ediyorlar. Keza Haçlılarla girişen bir iki tane çatışmada istenmeyen sonuçlar elde ediliyor. Hasılı kelam Selahaddin bunları görünce arkadaşlar yanına 700 tane de savaşçı alarak Şam'a doğru yola çıkıyor. 3 ay boyunca da yolculuk sürüyor. Bilerek uzatıyor bunu arkadaşlar. Şimdi Selahaddin buradan çıkarken amacı savaşmak olsa 700 kişiyi yanına almazdı arkadaşlar. Fakat durumu kontrol etmeye, yerinde görmeye gidiyor aslında. Fakat Selahaddin şunu anlamıştır yani aslında burayı ortalığı toparlayacak ondan başka kimse yoktur. Ve diğerleri birbiriyle mücadele içerisine girmişlerdir ve bu da şu anlama geliyor. Haçlıların bölgede güçlenmesi anlamına geliyor arkadaşlar. Ki burada da şey diyor yani Kadir Mısıroğlu işte gelip orduyla birlikte burayı kuşattığını, işgal ettiğini söylüyor. İlk gelişi öyle değil. Hatta kendisine önce davetler geliyor başka yerlerden. Selahaddin çağrılıyor, gel idareye sen el koy falan diyenler de oluyor zaten. Nurettin Zengi vefat ettiğinde de arkadaşlar zaten Selahaddin mektubu var, kaynaklarda geçiyor, bağlılığını bildiriyor. Selahaddin Eyyubi zaten arkadaşlar Nurettin Zengi sağ olduğu müddetçe de ona bağlı olarak hareket etmiş. Yani Selahaddin Eyyubi Nureddin Zengi yaşadığı sürece ona bağlılık göstermiştir arkadaşlar. Bununla ilgili mektuplar, şeyler zaten kaynaklarda var. İsteyenler bunu görebilir arkadaşlar. Tüm siyasi işlerini ona danışmış bir. Artı mesela bir süre sonra hutbeleri onun adına da okutulmuş. Hutbe arkadaşlar siyasal egemenliği temsil ediyordu o dönemde. Hani kimin adına okutulsa. Keza paraların basılması, sikkelerin basılması da yine öyle. Selahaddin almış. Zenginlerin adına para basmış, onların adına hutbe okutmuş, onlardan habersiz bir şey yapmamış. Nureddin öldüğünde bağlılık mektubunu göndermiş. Hatta 11 yaşındaki çocuğuna bağlılık bildirisi yapmış ilk başlarda. Fakat durum kötüye gidince arkadaşlar Selahaddin de facto olarak bir olaya el koyması gerektiğini düşünmüştür. Ama bunu yaparken de yine bakın çok önemli bir nokta burası. Dönemin İslam halifeliği yani Abbasi halifeliğine mektup gönderiyor ve Abbasi halifeliği de bunu melik olarak kabul ediyor ve Abbasi halifeliği Selahaddin Eyyubi'yi Suriye ve Mısır meliki olarak ilan ediyor. Hani dolayısıyla aslında en büyük meşruiyet kaynağı zaten o dönem için İslam halifeliğiydi ve İslam halifeliği arkadaşlar zaten Selahaddin Eyyubi'nin bu atılımını kabul ediyor. Yani arkadaşlar Selahaddin Eyyubi bölgeye gelmeden önce zaten halifeye mektup gönderiyor. Kendi niyetini açık açık söylüyor. Niyetinin bir birlik kurmak olduğunu, Haçlılara karşı birlik, güçlü bir cephe kurmak şeklinde olduğunu, yaptığı hizmetleri, ailesinin yaptığı hizmetleri anlatıyor. Bundan sonra arkadaşlar gelip durumu kontrol ediyor ve bölgenin tamamını bir müddet sonra ele geçiriyor. Haliyle de bu iç karışıklıklar bitiyor arkadaşlar. Kısacası olay bu. Şimdi buradan hareketle arkadaşımız bu vatandaş ne diyor? İşte şişirilmiş bir balondur. Kudüs'ü alma dışında başarısı yok. Kudüs'ü alması başarısı Selahaddin'e ait değildir. Müslüman kanı dökmüştür. Nureddin Zengin eşiyle evlenmesi ahlaki bir zafiyettir. Haçlarla anlaşıp Anadolu'yu satmıştır falan filan böyle şeyler söylüyor. Bu iddiaların hepsine teker teker bakacağız birkaç cümleyle de olsa arkadaşlar ama bu hikayesini kısaca önce bir anlatmak istedim. Yani kuyruk ağrısı arasında öncelikle buradan geliyor. Bir kere 11 yaşındaki bir çocuk yönetimi ele geçiremezdi, yönetemezdi. Bütün koskoca toprakları yönetemezdi. Bunu herkes biliyor. Keza zaten bir iç iktidar savaşı aralarında başlamıştı. Keza zaten Eyyubi ailesi arkadaşlar Nureddin Zengi sağken bile devletin en büyük paydaşıydı. Yani hatta onu devletin naibi olarak hatta mirasında ortak olarak görenler bile var. Kaldı ki Mısır'da bu kadar güçlenmeleri de tesadüfi değildir. Eyyubi ailesi yıllarca en ön cephede savaşmış, sürekli komutanlık yapmış, en üst düzeyde komutanlık yapmış. Onlarca belki bir sürü işte şehitler vermiş bir aile. Haliyle zaten arkadaşlar onun pozisyonu yani bu Nureddin Zengi'nin yanındaki pozisyonu farklıdır yani. Dolayısıyla öyle dışarıdan geldi de el koydu da böyle bir şey yok arkadaşlar. Bunu bu şekilde bir kere bir not edelim arkadaşlar. Bu bir. Şimdi gelelim teker teker iddialarına bakalım arkadaşlar.
Kudüs'ü alma dışında bir başarısı yoktur. Büyük hezimetler de yaşamıştır diyor. Kudüs'ün alınması başarısı Selahaddin'in hiçbir katkısı yoktur diyor. Çok ilginç. Yani inanılmaz derece, inanılmaz denecek kadar ilginç bir iddia arkadaşlar. Çünkü Selahaddin'in hayatını, Eyyubilerin hayatını, siyasi mücadelesini böyle az da olsa araştıran, inceleyen her insan görecektir ki bu adamlar gece gündüz mücadele içerisinde yer almışlardır. Gece gündüz mücadele etmişlerdir. Selahaddin Eyyubi belki onlarca, belki 100 tane savaşa katılmıştır. Gerek kralken, imparatorken, gerekse de komutanken. Yani benim gözlemlediğim kadarıyla en az 100 savaş vardır ki bunlardan birkaç tanesi büyük savaşlardır arkadaşlar. Şimdi bakın arkadaşlar, Orta Çağ İslam tarihi boyunca bu büyük Müslüman imparatorların 3 tane büyük hedefi olmuş. 3 tane büyük hedefi olmuş. Bir, İslam birliğini kurmak. İki, İstanbul'u ele geçirmek. Üç de Orta Doğu'daki Haçlıları oradan çıkarıp Kudüs'ü özgürleştirmek o dönem. Yani Kudüs özgür olmadan. Kardeşim, bu üç hedeften iki tanesini Eyyubi başarmıştır. Bu kadar net. Onun dışında hiçbirisi bu başarıyı elde etmemiştir. Ve bu başarıda da çok büyük meydan savaşları, çok büyük muharebeler yapılmıştır. Yani bir Hıttin Savaşı arkadaşlar, tarihin akışını değiştiren bir savaştır. Kudüs'ün alınması kolay bir şey değildir. Tarihi bir olaydır. Yani Kudüs'ün fatihi oluyorsun. Sembolik değeri yüksektir. Ve her şeyden daha da belki ilginç bir şey arkadaşlar, koskoca 3. Haçlı seferleri Selahaddin'e karşı yapılmıştır. Bütün Avrupa Selahaddin'e karşı ordular göndermiştir. Ve Selahaddin bunlara mukavemet göstermiştir. Bir adım bile ilerleyememişlerdir. Yani İslam dünyası o dönemde varlık yokluk mücadelesi içerisine girmiştir. Ve inanın Selahaddin olmasaydı bu Haçlılar Mekke'ye Medine'ye kadar da gidecekti. Bir tane emir bırakmayacaklardı. O kadar da kararlıydılar yani. Yani onlarca, yüzlerce beldeyi almış. Sahil şeridinde zaten isimlerini zikrede kitaplar bitirmiyor zaten. Yani o bölgenin, kıyı şeridinin tamamı. Ya Kudüs kontluğunu yıkmış, bir tanesini zayıflatmış. O 5 tane emirlik var diye. Bir tanesi en büyüğünü, o en güçlüsünü o yıkmış zaten. Haçlı seferlerine mukavemet göstermiş. Daha ne yapsın? Yani bir insan ki İslam Birliği'ni kurmuş. Büyük ölçüde İslam Birliği'ni kurmuş. Tüm Müslümanları tek bir güç altında toplatmış. Zaten ne kaldı ki yani? Daha nasıl başarılı olabilir ki? Veya Selahaddin'in başarısı nasıl olur da sadece Kudüs'ün alınmasına indirgenebilir ki? Hakikaten hayretamiz bir şeydir.
Yani çok değil ya, herhangi yabancı bir insanın, bir Avrupalı'nın, bir Arap'ın Selahaddin'e dair yazı kitabı okuyun. Ha, Türk veya Kürt değil mesela. Bir okuyun bakalım. Nasıl yani adamın hayatı mücadeleye. Hıttin Savaşı'ndan sonra 50'ye yakın şehir kale fethediyor. Yani Hıttin Savaşı ile Kudüs'ün alınması arasında ve tarihçilerin hepsi yani bu çok ilginç bir şey. Bu kadar kısa bir süre içerisinde bu kadar yer nasıl ele geçiriliyor diye. Dolayısıyla arkadaşlar bu çok yani iyi niyetle açıklanamayacak denli absürt bir iddia. Selahaddin'in şişirilmiş bir balon olduğunu iddia etmek, Kudüs'ü alma dışında bir başarısının olmadığını iddia etmek ve hele de Kudüs'ün alınması başarısı Selahaddin'e ait olmadığını iddia etmek yani iyi niyetle izah edilecek gibi görünmüyor arkadaşlar. Müslüman kanı dökmüştür diyor. Arkadaşlar yani şimdi şöyle bunu izah edeyim. O dönemdeki bütün İslam devletleri Müslüman kanı dökmüştür. Belki aralarında en az Müslüman kanı döken Selahaddin'dir. O İslam devletlerinin de temel meşruiyet dayanağı şuydu. Biz bu birliği sağlamazsak haliyle düşmana karşı zayıf pozisyonuna düşeriz. Düşman da bizi yok eder. Çünkü o dönemde Haçlı dünyası ile İslam dünyasının ilişkisi çok hassastı. Yani varlık yokluk üzerineydi neredeyse. Düşün, burnun dibinde 5 tane koltuk kurmuşlar. Bu sürekli bir tehdittir arkadaşlar. Dolayısıyla o birliği kurmak için evet Selahaddin Şam bölgesine, Mısır, Suriye bölgesine geldiğinde düşük yoğunlukta bile olsa o Müslüman birliğini kurmak için bazı savaşlar yapmıştır, çatışmalar. Düşük yoğunluklu ama. Bunu inkar edemeyiz. He, bu sevabı, günahı ona ait. Fakat sanki tarihte Müslüman kanı döken tek oymuş gibi böyle efendim Müslüman kanı dökmüş, başka anlatayım mı? Sanki, ya arkadaş Kadir Mısıroğlu'nun diğer bütün videoları Osmanlı sultanlarını bilmem Selçuklu padişahını öve öve bitiremiyor. Bunlar da Müslüman kanı dökmüş. Hem de Selahaddin'den çok çok daha fazla dökmüştür. Eğer mesele Müslüman kanı dökmekse yani arkadaşlar, isterseniz önce ondan başlayalım. Bir Selçuklulardan başlayalım bakalım. Selçuklular arasındaki iktidar savaşı devlet olduktan önce ve yıkıldığı süreçte kaç tane savaş yapmışlar ve kaç tane Müslüman öldürmüşler? Büyük Selçuklu İmparatorluğu nerede kuruldu? İslam dünyasında kuruldu Selçuklu İmparatorluğu. Müslümanlara savaşa savaşa kurdular bu imparatorluğu. Kürtlerle, Farslarla, Araplarla savaşa, kılıçtan geçire geçire bunlar devlet kurdular. Sen niye bunlara bir şey demiyorsun o zaman? Hani bunlar suçluysa bu da suçludur. Selahaddin yaptığı şey onların yaptığının yanında devlete kulak bile değil. Hani Müslüman kanı dökmekse eğer arkadaşlar. Mesele. Evet, devam edelim.
Bu Nurettin'in eşiyle evlenmesi meselesi arkadaşlar, şimdi yani Eyyubi Devleti kurulduktan sonra Nurettin ailesiyle bir evlilik düşüncesi hiç de ahlaki bir zafiyet gibi görünmeyebilir. O dönemin şartları içerisinde arkadaşlar. Siyasi evlilikler yapılıyordu. Siyasi evlilikler vardı. O dönemdeki kralların, emirlerin, sultanların evliliklerinin çoğu siyasiydi arkadaşlar. Siyasi amaçla yapılıyordu. Bu da siyasi amaçla yapılmış bir evliliktir arkadaşlar. Ha efendim diyor ki Nurettin'in yanında büyüdüğü için annesi yaşındaki kadınla niye evleniyor? Demek ki o zaman mentalitesi böyle değildi arkadaşlar. Ve gerçekten annesi yaşında mıydı onu da bilmiyoruz. Yaşı ne kadardı mesela? Yaşı kaçtı bu hanımefendinin biz de bilmiyoruz. Ama o dönemin insan ilişkileri içerisinde bu gayet olağan bir durum. Gayet olağan bir durumdu arkadaşlar diyoruz. Bir diğer özellik yine videosunda diyor ki Selahaddin diyor Haçlılarla anlaşıp Anadolu'yu satmıştır diyor. Bir de böyle şey bir ses tonuyla daha anlatayım mı? Yani suçlarını anlatıyor ya. Haçlılarla anlaşıp Anadolu'yu satmıştır diyor. Şimdi bunun hikayesini arkadaşlar ben size anlatayım. Nedir bu? Anadolu'yu satma hikayesini anlatayım size arkadaşlar. Şimdi bakın. Şu görmüş olduğunuz haritada şu alanda Haçlı kontlukları var. Burada Haçlılar var. Avrupa'da zaten Haçlı dünyası var. Bir de İstanbul'da Bizans İmparatorluğu var. Şimdi arkadaşlar İstanbul'daki Bizanslılar ile Avrupa Haçlıların arası da gergindir. Araları iyi değil. Araları iyi değil ve Selahaddin Eyyubi de Avrupa'dan gelecek olan Haçlı seferlerine mukabele olsun veya Haçlı seferlerini engelleyici bir unsur olarak şu İstanbul'daki Bizanslılarla böyle bir hani yazılı bir anlaşma olarak da demeyelim, sözlü olarak bir karşılıklı saldırmazlık olayına girişiyor. Yani sen bana saldırma, ben de sana saldırmayacağım. Çünkü şöyle bir şey var arkadaşlar. Bu arada şu görmüş olduğunuz çizgiler Haçlı seferlerinde takip edilen çizgiler arkadaşlar. Şimdi Selahaddin şöyle düşünüyor. Diyor ki ben Kudüs'ü aldığımda muhakkak Haçlı dünyası yardım gönderecek. Bu böyle. Yani Avrupa'dan yardımlar gelecek. Geri almaları için güzel. Fakat eğer Bizans da işin içine katılırsa çok büyük bir güç ortaya çıkar ve ben bunlarla baş edemem. Hem İstanbul hem Avrupa el ele verip gelip topraklarımıza saldırırsa biz bunlarla baş edemeyiz. Dolayısıyla en azından İstanbul'un Avrupa Haçlılarıyla yaşadığı anlaşmazlıktan faydalanmak istedi. Bu arada Konya merkezli bir de Anadolu Selçukluları var kurulmuş. İkinci Kılıç Arslan baştadır arkadaşlar. İkinci Kılıç Arslan da düşmanı kişi Bizans. İkinci Kılıç Arslan Bizans'la mücadele ediyor. Selahaddin ise Orta Doğu'daki Haçlılarla ve Avrupa Haçlılarıyla mücadele ediyor.
Ve şöyle enteresan bir denklem ortaya çıkıyor. İkinci Kılıç Arslan Bizans'la savaşlı ama Avrupa'daki Haçlılarla savaşlı değil, kanlı bıçaklı değil. Selahaddin ise tam tersi. Avrupa ve bölge Haçlılarıyla kanlı bıçaklı ama Bizans'la değil. Olay bu. Şimdi arkadaşlar eğer Selahaddin böyle yapmış olmasaydı, inanınız bu benim bahsettiğim 3. Haçlı seferlerinde İstanbul'da işin içinde olsaydı Haçlıların galip gelme olasılığı çok yüksek. Çünkü İstanbul stratejik bir noktada. Yol güzergahında ve güçlü bir devlet. Ve bakın size daha enteresan bir şey anlatayım arkadaşlar. Bakın şu açık mavi çizgi Selahaddin dönemindeki bir Haçlı akınını gösteriyor ve bakın İstanbul'a girmeden bakın dönüyor çizgi. Şu çizgi İstanbul'a girmeden dönüyor. Çünkü Bizans'la araları iyi değil bunların. Bizans yardımcı olmadığı için topraklarına giremiyorlar. Şu Çanakkale Boğazı'ndan geçiyorlar. Yollarını kaybediyorlar. Kış kıyamet başına bir sürü felaket geliyor. En sonuna gelip bu tabii ikinci Kılıç Arslan da bunları görünce ondan saldırmaya gelmişler diye düşünüp onlarla kısa bir süre bir çatışmaya giriyor. Sonra bakıyor ki yok, çatışamıyorlar, oturuyorlar. Konya'da biraz dinleniyorlar. Dinlendikten sonra buradan gelip yollarını bulup Selahaddin'e saldırıyorlar. Şimdi bu Kadir Mısıroğlu bunu ne olarak anlatıyor bize? Anadolu'yu Haçlılara peşkeş çekti diye arkadaşlar takdim ediyor. Bu gerçekten böyle midir? Ve bakın size şunu da söyleyeyim. Konya'da 2. Kılıç Arslan'ın burada yaptıkları ile ilgili iki tane rivayet var. Bir rivayete göre 2. Kılıç Arslan bu Haçlı ordusunun Selahaddin için geldiğini duyunca onlar zaten karışmıyor. Bir müddet sonra onlara yol gösterici de verip hani hangi yoldan gideceklerini gösterip onları yolluyor. Başka kaynaklarda ise hayır. Aslında istemeye istemeye onları ağırlıyor. Konya'da bir süre bekliyorlar. Sonra 2. Kılıç Arslan Selahaddin'e bir mektup gönderiyor. Özrünü beyan ediyor. Öyle özür dilerim, kusura bakma valla işte geldiler ama gücüm de yetmiyordu onlara. Böyle böyle falan filan. Bu her iki yorum biçimi de geçiyor kaynaklarda. Hangisi doğru bilmiyorum arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Ama hiçbir zaman Selahaddin mesela 2. Kılıç Arslan'a karşı Haçlılara yardımcı olmamış. Neuzubillah, bir düşün, eğer öyle bir şey yapsaydı şu an zaten Nurettin Zengi'nin Allah bilir muhtemelen belki bambaşka şeyler de söylerdi. Yani 2. Kılıç Arslan'ın yaptığı şeyi eğer Selahaddin yapmış olsaydı bir düşünün bakalım bu ne diyecekti? Bir de olaya arkadaşlar böyle bakalım. Bu siyasi ve stratejik bir hamleydi ve bu da Selahaddin'in başarısını sağlayan koşullardan biriydi. Ve bu stratejik zeka, stratejik deha ile arkadaşlar alakalı bir şeydi. Selahaddin öngörüsüyle. Çünkü Selahaddin hem Anadolu hem Bizanslar hem Orta Doğu Haçlıları hem de Avrupa Haçlıları aynı anda mücadele edemezdi. Onun amacı cepheyi küçültmekti. Bu da bütün büyük komutanların bir taktiğidir arkadaşlar diyoruz.
Evet, tekrar iddialara bakalım. Kudüs'ü, evet, burayı geçtik. Müslüman kanı dökmüş. Nurettin Zengi'nin eşiyle evlenmesi ahlaki bir zafiyeti geçtik. Haçlı meselesi geçtik. Haçlara iyi davrandığı için Haçlar onu övmüştür. Halbuki önemli olan Müslümanların onu övmesi de böyle bir şey görülmemiştir arkadaşlar. Videoda böyle diyor. Çok enteresan bir şey. Çok enteresan bir şey arkadaşlar. Yani şimdi bu, bakın Selahaddin'i anlatan tarih kitapları. Neredeyse hepsi ittifak etmişçesine onun ne kadar dürüst, ne kadar mert, ne kadar cesur ve ne kadar dindar olduğunu anlatıyorlar. Hepsinin ittifak ettiği şey bu. Düşmanına karşı bile adaletli davranmıştır. İşte bu düşmanına karşı bile adaletli davranması özelliğini sanki düşman, özür dilerim şöyle ifade edeyim. Selahaddin düşmanına karşı bile adaletli davrandığı için Avrupalar bunu övmüş. Hayran kalmışlar ahlakına. Kadir Mısıroğlu da diyor ki bunlar niye seni övüyor? Müslümanlar hani niye seni övsün? Ne kadar enteresan bir şey değil mi? Ya Müslümanlar da çok övmüş. Yani tarih kitaplarına bakın. Üzerine şiirler, mersiyeler. Yani nasıl olur da bir insan işte valla ben kimsenin bir Müslüman Selahaddin'i övdüğünü duymamışım der. Ya dönemin Abbasi halifesi onu övmüş. Var kaynaklarda geçiyor. Şu kaynakta geçiyor. Bakın. Mesela bu bir Arap bir şey araştırmacı. Burada geçiyor. Fatımi halifesi o da onu övmüş. Yani dönemin en büyük şey işte övmüşler. Ve bu kitapta onlarca sayfa Selahaddin'e dair şiirler var. O dönemde yazılmış şiirler ha. Yani mesela Kudüs alındıktan sonra işte ki methiyeler, şiirler, Hıttin Savaşı'ndan sonra yine öyle. Hele ölümünden sonra yine öyle arkadaşlar. Hakikaten inanılmaz bir şey. Yani nasıl orada bir insan Selahaddin'i, Müslümanlar Selahaddin'i övmemiş diye bir iddiada bulunabilir. Şimdi arkadaşlar bu yani daha şey bir şey göstereyim size isterseniz. Bakın İbn-i Şeddad diye bir o dönemin İslam alimi var. Meşhur bir alimdir. Selahaddin vefat ettiğinde oradadır, yanındadır. Ve bakın ne demiştir? Ben okuyayım size. İnsanların canlarını en sevdiklerine feda etme temennilerini hep duyarız. Açıkçası ben o güne kadar böyle şeyleri duysam da bunun söz gelişi bir laf olduğuna inanırdım. Lakin bugün ben tüm varlığımı adına biliyorum ve inanıyorum ki eğer canımı onun için verebilecek olsaydım bunu seve seve yapardım. Ve eminim ki birçok kişi de onun için canını seve seve verirdi arkadaşlar. Bu sözlerin sahibi İbn-i Şeddad dönemin alimlerinden biri, kitapları da var. Selahaddin hakkında söylediği şey budur. Sadece bunu vereceğim. Yani bunun gibi bir sürü şey var arkadaşlar. Hem kendisi için hem de oradaki birçok kişi için diyor ki imkanımız olsaydı canımızı onun için seve seve verirdik. Yani böyle bir insan için kalkıp valla Müslümanlar seni övmemiş. Sen yok bilmem onların gözüne girmişsin. Haçlar, ya Haçlara adaletli davranmış. Kadınları, çocukları, sivilleri öldürmemiş. Şehirden çıkmalarını kolaylaştırmış. Efendim kralları hastalanınca ona doktor göndermiş. Jest yapmış. Bunlar erdemlik alametleri arkadaşlar.
Ve İslam tarihinde bile çok az komutan bu erdemlikleri göstermiş. Onu da söyleyelim bu kadar. Yani övülmesi gereken bir özelliği eleştiriyor burada. Evet arkadaşlar, dediğim gibi ben çok fazla videonun uzamasını istemedim. Toparlamak gerekirse arkadaşlar, Selahaddin Eyyubi Kürt İslam aklının veya Arap Kürt İslam aklının hani özünde Kürttür. Ama İslam kültürü içerisinde büyümüş bir insandır. İslam tarihinin ve Kürt tarihinin de en önemli simalarından biridir. Kürtlerin dünyada en çok tanınan ismi belki Selahaddin'dir. Dost düşman herkesin takdirini kazanmış bir insandır. Adaletiyle, cömertliğiyle, dindarlığıyla sevilmiş bir insandır. Dönemin İslam halifelerinin, alimlerinin de takdirini almış. Ha, o dönemde bile bazıları onu çekemiyordu, sevmiyordu. Çekemiyordu değil mi? Hadi çok pejoratif bir şey ne diyelim? Çok şey bir ifade olmasın. Mesela Zengi ailesi uzun bir süre bunu sevmedi bu adam. Onun ardılları diyelim. Selçuklular da pek bunu sevmediler. Mesela dönemin tarihçilerinden İbn Esir arkadaşlar. Musul'da yaşıyordu ve zengilerden yanaydı biraz. Seyfettin Gazi'nin yanında, onun şehrinde. Selahaddin'i ve Eyyubileri sevmez bu adam, bu tarihçi ve dolayısıyla genelde sanki Selahaddin'i hani böyle başka bir profille gösterme eğilimi var onun tarih kitaplarında ama onun dışında ki başka tarih eserlerinde zaten Selahaddin'le ilgili arkadaşlar onun kişiliğiyle alakalı, onun ilme ne kadar değer verdiği, ne kadar çok medrese açtığı, o kısa süre arkadaşlar inanın Eyyubilerin o kadar kısa süreli bir egemenlik döneminde bile o kadar fazla medrese, o kadar büyük fazla sosyal çalışmalar, işte köprüler, camiler falan. Yani insan diyor acaba 500 yıl bunlar yapsaydı ne yaparlardı dünyayı? Yani her anlamda bu kadar etkin bir insan, İslam dünyasını yok olmaktan kurtarmış bir insan, ilmi, maddi, manevi bir sürü hizmetleri olan bir insanın hakikaten bu kadar böyle aşağılayıcı bir şekilde anılması, kendisine ve ailesine adeta küfür edilmesi bana hiç de böyle iyi niyetle yapılmış bir değerlendirme gibi gelmiyordu arkadaşlar. Bunları sizinle de paylaşmak istedim. Bir dahaki videomuzda arkadaşlar görüşmek üzere.